Merhaba arkadaşlar. Bu üstünde durduğumuz ne?
Kime?
Ne kümesi? Hani kümes böyle mi olur? Bu dümdüz bir beton. Arkadaşlar bahçemize civciv alacağız, tavuk alacağız, horoz alacağız.
Bir de ne çekeceğiz? yirmi dört saat.
Temelimizi attık. Niye böyle bir temel attık? Tilki, kurt, sansar gelmesin diye.
Baba.
Bir saniye evladım, sen de konuşacaksın. Önce temel attık. Şimdi ne yapacağız? Bu tuğlaları alacağız. Buraya böyle sıralayacağız. Üst üste koyacağız. Kapı yapacağız, çit yapacağız, civciv getireceğiz, tavuk getireceğiz. Süper bir yer olacak burası.
Arkadaşlar şimdi biz hani dövüş tavuk cinsleri var ya, dövüşen tavukları alacağız. Ben de ona dövüşeceğim.
Hayır ya, ne kapıştırması <laughs> Yusra. Yusra o senin var ya bak. Şöyle peşinden gelse sen kaçarsın kızım, tamam mı? Değil mi? Kaçarsın, korkarsın. Abi sen ne yapıyorsun?
Ben de bunu evet.
Kümes mi yapıyorsun? Tamam. Şimdi e, bura bittikten sonra civcivler gelecek, tavuklar gelecek. Bir de biz onların yumurtalarını ne yapacağız Yusra?
Yiyeceğiz.
Evet, onun da videosunu çekeceğiz. Ceyda ablanız gelecek böyle elinde kamerayla girecek. Tabii korkmazsa tavuğun altına elini sokacak. Korkacak mısın?
Hayır tabii ki.
İyi, tamam.
Arkadaşlar ben biraz hastayım ve
<laughs>
Ben
sesim kısık. Merhaba bu arada.
Evet.
Hadi o zaman işe koyalım mı ya?
bir şey söyleyeceğim.
Başlayalım.
Arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Tavuğu alacağım, şu tarafa fırlatacağım, içinden de şey alacağım. Isırılmalarından korkmayacağım çünkü üstüme uzun kol giyeceğim. Bir de kask takacağım.
Ey maşallah, savaşa gider gibi içeri gireceksin yani.
Kafalarını da
Komando gibi bir de ceket alalım sana, buralarına bomba koy. Hadi başlayalım mı?
Yusra, hadi babana harç karmaya yardım edecek misin?
ha çıkarayım.
Hadi o zaman.
Ayvayı yedik. Hadi gidelim başlayalım.
Hadi bakalım. Evet.
Kaldır bakayım Yavuz Selim.
Evet.
Arkadaşlar Yavuz Selim de babasına yardım etmeye geldi.
Kadımı.
Görüyorsunuz. Yavuz Selim iş yapıyor Yusra. Sen de yardım et. Baban gelsin başlayalım, tamam mı?
Tamam ben de kazacağım.
Hadi babana seslen. Hadi baba iş başladı. Hadi koş de.
Dur. Hadi baba gel gel. Bulduğumuz. Oldu.
Seyit abini.
Bakın.
Arkadaşlar ben bu tarz bahçe işlerine bayılıyorum. Şunu internetten izledim, kendim yaptım.
Tamam.
Daha önce de böyle tuğla muğla bu tarz işlere hiç girmedim. Onu da internetten izledim. Şimdi onu da yapacağım. Kızım vurma evladım, onun dengesini bu.
Ne yapıyorsun şimdi peki?
Bunun dibi donmuş ya.
Harç mı karacaksın tekrar?
Biraz. Evet.
Hadi gel.
Gel şimdi. Bak bundan atıyorsun.
Ha.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu, bu ne lan? <laughs> Yaprak çıktı, on iki. Üçte bir oranında uygulama yapacağım.
Hmm. Doldurduk.
Anladın mı? Malzememiz de burada.
Bunun üstünde su var.
Yağmurdan ıslanmasın diye.
Çok güzel.
Bu işin en zoru temeldi. Temelden sonrası en zevkli kısım.
Bunun üstünde su var.
Hadi bakalım.
Anne gel. Anne gel. Anne. Bak onun üstünde Su var.
Su mu var anneciğim onun
Bir,
Evet.
içinde? Hadi gel babana yardım et gel.
iki,
Tabii.
üç,
Dört.
dört, doğru mu? üç çarpı dört on iki.
dört, sekiz, on iki evet.
Tamam, bitti. Şimdi birazcık su ekleyelim.
Arkadaşlar size inşaatçılıktan da dersler vermiş oluruz böylece.
Ama bir şey diyeceğim. Şundan atsam mı içine ya?
Ne o?
O kireç, kireci alın, kireci alıyorsun.
Ayağımı ezdim.
Kir Yusra, son kez uyaracağım. Vurma kızım.
Benden önemli değil.
Senden önemli değil de tamam o zaman. Keselim ağacı senden önemli değilse. Üstünü yırtabilir miyim?
Hayır.
Benden önemli değil. Annen de çekiyor. Şimdi bunu karıştıracağız. Suyumuz nerede? Çok yoruldum ama ben bu işi yaparken biliyor musun? Acayip. Bak. Şimdi karıştıracağız. Neyse çok su atmayayım da sonra bir daha karıştırmak için uğraşmayayım. <laughs> Ama slime değil. Bak benim elime bak, dondu burada. O kadar uğraştım ben. Bende de bir şey var arkadaşlar. Bir işi başladığım zaman mutlaka bitirmem lazım. Ceyda ablanız bana çok kızıyor. Kendini perişan ettin, yapma etme, ama ben dayanamıyorum.
Hemen bak.
Bir dakika kızım.
Bay bay.
Çek elini, devam.
Karıştır Yusra.
Anne.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Çevir kızım. Ya bu nasıl bir karıştırma ya? Sen artık işçisin.
Tabayla.
YouTube'u mutube'u unut. Artık bundan sonra harç karacaksın. Tuğla diyeceksin. <laughs> Tavuk bakacaksın. Bu arada arılar, arılar da şurada, arıları da çekeceğiz.
Yapma Yusra. Yusra yapma.
Anne. Anne. Ben arıların kovanıma açıp fırlatacağım sonra arıları da...
Efendim. Evet, aferin sana. Bir şey diyeceğim, temel atma programları oluyor ya, ona benzedi bu. Hadi temel atma programı.
Kurdale nerede?
Hani nerede?
Kırmızı kurdale nerede?
Nerede?
Makas nerede?
Makas nerede Yusra?
Ya Allah, bismillah nerede?
Hadi.
<laughs>
Ya Allah bismillah. Hadi işimize başlayalım.
Bak Yusruş'um.
Alkış. <laughs> Hadi.
Bak.
Ne?
Evet.
Şuradan yapacağız.
Başlıyor muyuz?
Evet. Şimdi bakalım. Şimdi bunu buraya böyle koyduğumuz zaman buradan aa tam ölçü şu an ama şurası şurası aa burası da iyi.
Tam ölçüm oldu yoksa.
Bakayım. Aşağıya biraz daha mı koysaydık? Şuraya biraz daha koyayım ben. Arkadaşlar bu bunu biliyorsunuzdur. Bu terazi. Denge yapıyor. Şu ortadaki şey denge. Bunu buraya koyduğumuz zaman evet sıvı dengeye giriyor bak.
Evet, orada bir sıvı var değil mi?
Şöyle dengede. Şu an dengeliymiş. Tamam, bu dengede. Şurası Burası birazcık şöyle gelecek.
Sen tek tek ölçebilir misin ki öyle?
İlkini ölçeceğim, sonrasını ölçmeyeceğim.
Ha, doğru mantıklı.
Bu dengede. Bu?
Yusra da öğreniyor şu an.
Dengede.
Hmm, dengede değil. Şuradan birazcık şey ettirelim.
Bakayım ben de. Ha, şu yuvarlağın tamam.
Gördün mü?
Evet. Bence şu o kafi ya. Çok da dümdüz olmasına gerek yok. Ev yapmıyoruz.
Ev yapmıyoruz mu? Kümeslerin, tavukların evi bu.
Yamuk olsa ne olur?
Yamuk olsa olur mu? Yukarı doğru <laughs> pizza kulesi gibi yamulur sonra, anladın mı? Ben bunu izlediğim kadarıyla. Gülme bak. Gülme.
Yo niye, dur bakıyorum ne yapıyorsun diye.
Gülme. Böyle sürüyorsun. Buna yapıştırıyorsun.
Evet, içine doluyor.
İçine doluyor. Sonra işte şöyle yapıyorsun. Ama temelimiz birazcık <laughs> bak gülüp durma oradan.
Bakıyorum.
Yusra da bakıyor ne yapıyor diye.
Yusra şu tarafa geç, sen de çık anneciğim kamerada.
<laughs>
Heh, otur.
Çok bol sürdük ya. Bunu var ya sürsek iflas ederiz bak. Şunu şöyle koyacaksın. Tamam mı? Şöyle.
Şarları da birazcık katsana yapışsın.
Niye arası öyle oldu?
Devrilir.
Araya taş koyalım. Temelde bir sıkıntı var gibi.
Aynen yamuk gidiyor.
Temel biraz yamuk gidiyor.
Ya dolduracaksın mecbur altını.
Şöyle koyalım taştan.
Ee?
Neyse, olmuyor mu? Oluyor. Ne ne beğenmedin ki? Sen beğenmiyor musun benim yaptığım işi?
Aa!
Oba! Var ya çok muntazam gidiyor.
Ne bağırıyorsun ya?
Ama ip çekecektik ki.
Düz olsun diye mi ip çekecektin?
Evet. Şuradan şöyle arasını şöyle besleyelim şöyle.
Yusra bu iş olur mu sence?
Olur.
Sonunu merak ediyor musun?
Evet.
Ben de.
Anne.
Heh.
O iş olur mu?
Olur mu bu iş anneciğim sence Yavuz Selim?
Evet.
Olacak mı sence? Gel bir babana yardım et o zaman ya.
Aa. Böcek.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok muntazam yaptım.
Anne, anne.
Çok muntazam yaptım.
Hadi bakalım. Daha ikincideyiz, dur bir.
İlkini yaptıktan sonra
O kaç tane gider şu, şu sıraya? yirmi tane gider.
biz onu hesapladık. Bayağı bir gidiyor.
Sen ne yapmışsın? Bayağı olmuş.
Ceyda ablanız böyle yapıyor.
Anne.
Aa arkadaşlar, sanki arka
Anne. Anne.
Ya.
planda ben usta çalıştırıyorum.
<clears throat> Aynen. Evet anneciğim. Evet.
Yusra da şu an kontrol ediyor mühendisimiz.
Aynen. Bir dakika, buraya dönebiliriz şimdi.
Dönemiyoruz ki kardeşim, bu nasıl bir şey ya?
Bir şey diyeceğim. Gerçekten gittim arkadaşlar. E, arabada arabada malzemeler vardı.
Çok fazla gitmedin.
Malzemeleri buzdolabına yerleştirdim. Birkaç telefonda işim vardı.
Bozma, oynatma.
Onları hallettim, geldim. Gerçekten bu kadar beklemiyordum. Bak şaka değil.
Ama ben sana ne dedim? Temeli en zor dedim.
Ondan sonrası dedim kolay dedim değil mi?
Görüyor musun oraya koyuyor. Kendine göre küçük de bulmuş, şuna bak.
Yanımdan ayrılmıyor. Gram sesi çıkmıyor biliyor musun?
Ellerine sağlık, harika olmuş. Şimdi yapacağımız şeyi söyle. Ne yapıyoruz şimdi? Neye devam ediyoruz?
Şurayı yapacağım. Ondan sonra tak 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 üste koymaya devam edeceğim. Ondan sonra fazla bir şey kalmıyor zaten.
Anne bana bak.
Bir sonraki videoda ne yapacağız?
Ne yapacağız?
O söylesin, yoruldum ya.
Yorulmuşsun.
Vallahi baksana halime bak.
Yorulmuşsun. Vallahi yorulmuş bir. Hem iş yapıyor, hem amelelik yapıyor, hem harç karıyor, hem video çekiyor.
Bir sonraki videoda burayı tamamlayacağız. Tavukları götüreceğiz. Bir sonraki buraya götüreceğiz.
Evet.
Oraya götüreceğiz. Tamamlayacağız arkadaşlar. Anladınız mı? Buraya tavuk koyacağız. yirmi dört saat çekeceğiz. İşimiz bitecek tavuklarla. Atacağız bahçeye dolanacaklar.
Oo.
Tamam, bir şey soracağım o zaman. Yorumlara şunu yazalım arkadaşlar. Tavukları civcivden mi alalım? Sen değil bir tane.
Evet.
Tavukları civcivden mi alalım? Yoksa hazır büyük mü alalım?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tavuk!
Söyle.
Tavuklardan! Tavuklardan!
Yusra.
Yusra bağırma kızım, tane tane böyle kibar.
Yusra bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar tavuklardan alalım. Yorumlara yazın hangisinden alalım.
Bir şey diyeceğim. Ben de şöyle istiyorum. Hem tavuk olsun hem civciv olsun. Olmaz mı?
İkisi bir arada olmaz. O zaman ya e, tavuk yeni yumurtlamış civcivli almamız lazım. Yani annesiyle.
Yani hem civciv dolaşsa. Ha, ha evet.
Anladım. Ama onu bulmamız lazım.
<clears throat> Ya arkadaşlar ben hem büyük olsun istiyorum hem civciv olsun istiyorum.
Bir de şöyle bir şey var.
Büyük olmasını istememin sebebi hemen yumurta almak istiyorum. Küçük olmasının sebebi gezmek istiyorum.
Bu mide yani.
Ama bizim amacımız ne? Arkadaşlar biz doğal beslenmek istiyoruz. Kendi yumurtamızı kendimiz yemek istiyoruz. Yoksa niye bu kadar uğraşalım?
Usta boş durmuyor.
Amacımız ne?
Usta boş durmuyor. Sen onu çek. Şuna bak. Bak aslanım benim. Biraz da oradan alacak.
Gerçekten. Hii. Ama uzanamadı.
Uzanamadı. Al. Üstünü çok kirletme.
Çalışıyor arkadaşlar.
Al.
Bakın buraları böyle düzeltti.
Al.
Bakayım Yusra nasıl yapacak? Bir dakika.
Bak izleyelim bakalım.
Evet.
Bak oraya ben de öyle koyuyorum ya.
Yavuz Selim, bu işi sevdin mi sen?
<laughs>
Senin donunu yerim.
Baba
Gel.
Alacak dolanıyor.
Bak şimdi göstereyim nasıl yaptığımı.
Heh, göster bakalım. Biraz izleyelim mi seni?
Çok kolay, çok kolay bir yöntem.
Arkadaşlar bakın. Yusra abi çekilir misin bir tanem? Çekeyim şöyle duvarı. Evet ya, biraz da izleyelim bakalım nasıl yapıyormuş.
Bak böyle koyuyorsun.
Evet.
Tamam mı? Bak kendimi övmeyi sevmem ama izlediğimi hemen kaparım.
Evet.
Bak.
Bir şey diyeceğim.
Oldu mu?
Kim der buna YouTuber? Kim der buna Türkiye'de tanınıyor?
Vallahi daha önce böyle bir şey yapmadım.
Kim der buna fenomen?
<laughs> Yok be. Şunun arasına sürüyorlar da ben onunla uğraşamam. Ben böyle direkt koyuyorum.
Evet. Yusra da biraz sürsün.
Anne baba gitti.
Babası sürecekmiş.
Ya ben hiç yapmadım. Yapabilir miyim ya?
<laughs>
Ben bu videonun başına mı gidiyorum?
<laughs>
Tamam yap.
Ben bunlara başına mı gidiyorum?
Bir kere bile istemedin ki. İsteyince de öyle istemez yap.
İstedim.
Tamam.
Kızım sen küçüksün daha yapamazsın dedim.
Ba onu demedim.
Tamam.
Harcı karmaya dedim,
Tam
Aşkım.
yap.
kulaklarımla duydum. Benim de kulağım var.
Tamam.
Seyit bunu da al bunun arka tarafına.
Yap bir tane. Gel böyle.
İkisinin eline mala ver. Yapsınlar. Hadi şimdi e, usta çıraklarını öğretiyor.
Yusra geç oraya, hadi yap. Kurumadan yap. Kurudu işte sen koyuna kadar ya.
Hadi be, öyle kuruyor mu hemen?
Kuruyor tabii, biraz daha cıvık yapmam lazımdı aslında bak.
Biraz su dök.
Şöyle.
Cıvıt. Olmaz mı?
Bir dakika.
Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Çok hevesliler.
Tamam. Şöyle yapalım biraz.
Yani
Çekil.
Dur.
işte doğal etkinlik çocuklara. <laughs>
Hakikaten var ya, on numara şeyiz yani, biliyor musun? Örnek kanal.
Baksana. Gerçekten.
Kümesini kendin yap, tavuğunu kendin üret, yumurtanı kendin al.
Çocuklarla beraber.
Dur ben sana tuğla getireyim.
Aferin anneciğim. Biraz ama dur tuğla getirsin öyle koy. Bence şimdi koyma, kuruyormuş hemen. Ben son halini merak ediyorum ya.
Süper olacak.
Böyle çevrilecek.
Büyük bir yer olacak.
Arkadaşlar bahçeyi de şöyle göstereyim. Evimiz yukarıda. Biz böyle aşağıya kapının girişine yapmak istedik.
Tabii koku yapabilir.
Gerçekten merak ediyorum. Videomuzu sonuna kadar izleyip yorum yapın. Bize destek olun ki biz bir dahaki videoyu yine çekmek isteyelim arkadaşlar.
Ya.
Böyle bazen izlenmeyince ya bu video izlenmemiş, yorum da gelmemiş.
Aynen. Beğenilmemiş diyoruz.
E biz devam etmeyelim bu kümes videosuna deriz, anladınız mı?
Bana ver. Ver. Ver.
Tamam, şu araya sıkıştıralım.
Al sen çek biraz da babana. Boynuna asalım. Evet, Yusra'nın gözünden video izliyorsunuz arkadaşlar. Güzel çek. Sen konuş babana, babanla konuş.
Yavuz Selim kaç bakayım.
Babanın yaptıklarını anlat.
Kaç, çekil. Üstüne atmadan. Çekil oradan.
Konuşuyor ama benim gibi.
<laughs> Kafasına gelseydi çok iyi olurdu ya.
Evet arkadaşlar, babam çalışıyordur. Merhaba.
Yusra'nın, Yavuz Selim'in kafasına çimento geliyordu.
Ya orada ne yapıyor? İçine düşecek ya, o değil de. Yusra şuna bak, içine düşecek.
Beton çocuk olarak geri çıkar. <laughs> Çok iyi olur o zaman da.
Ben öğretmen.
Tipe bak. Düşmez misin?
Düşmez misin?
Ama düşecek gibi bak bak Yusra şuna bak.
Sen işini iyi mi yapıyorsun?
Aferin be benim oğluma.
Sen bırak, sen bırak.
Uğrayalım.
Kamil ablayı arasana, onun civcivlerine bakalım. Olur mu?
Olur, gidelim.
Hatta,
Olur.
Yusra uğrayalım mı Kamil ablaya?
hatta, hatta kafamıza, benim kafama koyarsınız.
Tuğla.
Tuğla.
Mühendis Tuğla.
<laughs> Bakın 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 arkadaşlar nasıl çalışıyor benim oğlum.
Bu küçük.
Yavuz Selim.
Evet, birazcık aşağıda kaldı bu.
Yavuz Selim.
Şunu şundan atalım şöyle bolca.
Sus.
Konuşma. Şunu alır mısınız mühendis hanım?
Alayım. Baba ben de.
Yusra mühendis olmak ister misin? İnşaat mühendisi.
Baba ben olacağım.
Böyle başına böyle baret takıyorsun. Yapılanları kontrol ediyorsun.
Ben Kur'an öğretmeni olacağım annem gibi.
Ay.
Helal be sana. Gerçekten var ya, şu an kalbimi fethettin.
Arkadaşlar ne görse onu yapıyor.
Evet.
Yusra'nın böyle bir hevesi var. <laughs> Tipe bak.
İnşallah olur.
Yap bir daha o suratı öyle.
Ne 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 ne.
<laughs>
Tamam devam edelim neyse. Dümdüz yaptım ha.
Bakalım.
Dümdüz yaptım.
Arkadaşlar şuradan bakalım. Dümdüz mü?
Ben bırakıyorum YouTube'u. Ben gidiyorum inşaata başlıyorum.
Oo.
Gerçekten dümdüz ha.
Ben inşaata mı? Bu, ben böyle, bu ne? Ben kendime şaşıyorum şu anda yani.
Vallahi gerçekten dümdüz.
Bu ne ya?
Arkadaşlar bu temelin hiç video çektin mi temelden?
Vallahi ba
<clears throat> Taşlı halini falan.
Hayır. Çektim.
Fotoğrafı mı var sadece?
Var var ufak bir videosu var, onu koyacağım. Kendim yaptım, koyacağım onu.
Arkadaşlar bu temel sadece böyle beton dökme değil yani. Taş maş doldurmuş içini.
Tabii ben bunu da altına taş koydum. Üstüne harç yaptım, üstüne koydum.
Yavuz Selim'e. Nerede Yavuz Selim? Yavuz Selim nerede?
Hadi.
Be.
Ay buradaymış.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Devamını civciv ya da tavukla çekeceğiz ama bunun kararı yine yorumlar belirleyecek. Arkadaş ne yapıyorsun?
Hey, Allah.
Oynatma daha sağlam.
Yavuz Selim.
Ne?
Anneciğim akşam oldu. Siz hala ne yapıyorsunuz? Aa bildim. Arkadaşlar.
Anne, anne gel gel.
Seyit.
Bugün eve girmek yok, burada yatacaksınız. Ona göre acele.
Akşam oldu.
Ben onu bunu bilmem hadi.
Yusra ne yapıyorsun?
<laughs> Birazcık bundan koydum ki daha böyle hızlı bir şekilde bitsin diye.
Ama çok güzel olmuş.
Bak şimdi bunu koyuyorsun, oturuyor öyle.
Ay çok güzel olmuş. Aa bayağı bitmiş.
Ay dal gözüme giriyormuş.
Allah'ım yarabbim.
Bu da var ya.
Anne.
Bu da dağ çocuğu.
Evet heh, çek.
Dağ adamı var, bir de dağ çocuğu var. Bu dağ çocuğu.
O onu çekeyim istiyor.
Çok istiyor, seviyor.
Bitmedi baba.
Yavuz Selim görüşürüz de.
Susu.
Bay bay yap, görüşürüz, öpücük at.
Sus dur. Kızım bana bırak burayı.
Yavuz Selim görüşürüz arkadaşlar de. Yavuz.
Susu susu.
Öpücük at.